Haluk Özener biraz önce dedi ki Türkiye'de biz hep Marmara'yı konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edelim. E, fakat Türkiye'de başka büyük fay hatları da var. yedinin üstünde deprem üretebilecek yıkıcı. Mesela şu anda hangileri hocam? Bunları bize bir söyler misiniz?
Hayır söylemem.
Türkiye... Niye?
Çizerim.
Ha, çizin tamam.
Değil mi yani söylemekle lafla olacak iş değil bu.
Bu arada depremden kırk saat sonra e, bir vatandaşımızın hayatı kurtarıldı, enkazdan çıkarıldı. Nerede oldu o? E, onu da, onu da öğrenirsek e, Hatay'da. Hatay'da.
Helal olsun Hataylılara.
E, İskenderun limanında bu arada yangın devam ediyor ama müdahale de sürüyormuş. E, Samandağ'da bugün saat on dokuz gibi on bir yaşında bir kız çocuk e, çık çık kurtarılmış.
Kurtuldu mu? Ne kadar güzel.
E, bunlar da
Bunlar güzel haberler.
iyi haberler, evet. Sevgili izleyiciler geldi.
Tanıdık geldi mi?
Şey lütfen sormayın. Şimdi bir sürü mesaj geliyor. Ee, bunu dünkü programda Fatih abi de size sordu. Size tekrar tekrar sormayacağım. Yok Amerikalıların gemisi enerji yollamış.
Ya böyle saçmalıkları lütfen sormasınlar.
Evet ama o kadar çok soruluyor ki yani gerçekten hani kayıtsız da kalmak istemiyorum. Sonuçta insanlar çok endişeliler. Herkesin endişesini anlıyorum.
Ama bu saçma bir şey ya.
Evet yani kimse kimseye Amer-
Yani uçan halı olur mu?
evet.
Ona benzer bir soru bu. Uçan halı olmaz kardeşim.
Enerji falan gönderen bir Amerikan gemisi yok. Böyle saçma şey, saçma şey, saçma şeylere inanmayın.
Tövbe ya. Hangi enerjiyi gönderecek ya?
Allah aşkına kendi evinizi kontrol ettirin. Böyle saçmalıklarla meşgul olacağınıza. Eviniz sağlam mı değil mi? Yıkılırsa nasıl yıkılır? Yıkılmazsa e, güvenli mi değil mi? Lütfen bunlara meşgul olun. Hocam bu arada fay hatlarını çiziyor. Burası Ege bölgesi herhalde değil mi hocam çizdiğiniz?
Evet.
Bu arada çizerken anlatsanız mı acaba?
Hayır.
Peki.
Şimdi sevgili kardeşim. Bunlar bildiğimiz büyük ana faylar. Doğu Anadolu bölgesinde, yani şuranın ötesinde bunlar çok sık. Ve onun için oradaki depremler saç, saçılıyor. Kuzey Anadolu fayı boyunca Kuzey Anadolu fayı üzerindeki depremler oluyor. Şöyle göster veya oturduğum yerden buradan göster.
Oradan siz çizerken gösteriyor Serdar.
Ha, çok güzel. Değil mi? Bu güney kanat, bu kuzey kanat. Buralarda depremler oluyor. Şuralarda bak Ege'de Simav, Alaşehir, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Bergama, Edremit.
Kerme. Değil mi? Bütün buralar altı yedi büyüklüğünde deprem üretme adaylarıdır. Hepsi. Bunlar her an hepsi deprem üretebilir. Ve zaten şu bölge Yunanistan'da içine alıyor. Dünyanın karalar üzerinde, kıtalar daha doğrusu üzerindeki en faal deprem alanı. En çok deprem üreten yer burası. bin dokuz yüz bin dokuz yüz otuz dokuz Kırşehir depremi burada. Bu Sungurlu fayı, şu Ovacık fayı, bunlar faal faylar.
Ne kadar deprem?
Çok yavaş hareket ediyor. Bunlar üzerinde deprem olur mu olur. Biraz önce Haluk dedi ya. Ama bunlar üzerinde olacak depremin zaman aralığı nedir? Onu da bir gün Cengiz Zapçı'yı davet edersin. Bu manzarayı Cengiz Zapçı sana zamanlarıyla anlatır.
Bir daha söyler misiniz? Tunceli. Orası şu en son çizdiğiniz
Ha, Tunceli, şurası Karlıova bak.
Hı, Karlova.
Şurası Karlıova. Tunceli buralarda. Tamam mı? Şu şeyden ayrılıyor, Erzincan'dan ayrılıyor. Bu Refahiye'den falan ayrılıyor böyle. Bak.
Bunların üretecekleri depremle ilgili bir bilgimiz var mı? Ne kadar?
Var tabii, bunlar altı büyüklüğünde dahi deprem üretir ama çok büyük aralıklarla üretir.
Hmm.
Yani yüzlerce yüzlerce yıl aralıklarla üretir.
En son otuz.
Çünkü yavaş hareket ediyorlar. Şunda en çok bin dokuz yüz otuz dokuz işte şu hareket etti. Bunun hakkında makalemiz bizim geçen yaz galiba çıktı.
E,
İnceledik.
esasen baktığınızda yine en büyük tehdit, en büyük risk şu e, şeyde. Yani e, kuzey hmm.
Şurada, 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 bir de şurada.
bir, iki, üç, dört, beş tane bölge mi çizdiniz bana?
Doğu Anadolu'da. Evet.
Ve bunların hepsi altı ile yedi arasında.
altı ile yedi arasında deprem üretir.
Şey İstanbul yedi ile yedi buçuk arası falan.
İstanbul yedi virgül sekize kadar çıkar. Erzincan yedi virgül dokuz tahmin ediliyor. İdi diyorlar. Şimdi Maraş, üçlü iklimi de şurada şöyle. Burası da yedi virgül sekizi üretti.
Yaptığı deprem, yarattığı deprem.
Evet, buyursunlar. Sana da sen göresin diye gösteriyorum.
Ben takip ettim hocam.
Seyircilerimiz, seyircilerimiz.
Bunların hep e, verin.
Bunları vereyim sana. Başucunda tut. Geceleri uykun kaçsın diye.
Ben